Selamlar dostlarım, ben Mustafa Esat. Bugün sizlere nasıl Minecraft sunucunuza fotoğraf ekleyebileceğinizi, image ekleyebileceğinizi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Mesela CubeCraft'ın şuradaki image'ini görüyorsunuzdur. Mavi bir şey, kenarlarında beyazlık var, sonra arka planda turuncu yapmışlar. Aynı şekilde Hypixel'in de turunculu, siyahlı, kırmızılı bayağı karışık bir şey. Voltex'te de V yazıyor, ortasından kılıç geçmiş. Mesela siz bir tane image yaptınız ve onu da Minecraft serverınıza koymak ve kullanmak istiyorsunuz. Bu şekilde gözükmesini istiyorsunuz. Onu nasıl yapabilirsiniz diyecek olursanız öncelikle bir tane fotoğraf bulmanız lazım arkadaşlar. Bizim bir fotoğrafa ihtiyacımız olacak. Mesela ne yazalım buraya? Ne yazabiliriz galiba? Alex PNG yazalım arkadaşlar. Alex PNG yazalım. Gördüğünüz gibi Alex de Souza falan da çıktı <laughs> arkadaşlar. Alex de Souza'yı falan indirebiliriz arkadaşlar mesela. Buradan resmi farklı kaydet diyorsunuz. Bunu masa üstüne kaydedelim direkt. Bu arada PNG formatında olmasına dikkat edin arkadaşlar. PNG olmazsa çalışmayacaktır. Bunun bir uyarısını geçeyim buradan. Sonracığım arkadaşlar bu resmimizin boyutlarına hemen masa üstünden bakalım istiyorsanız. Gelelim buraya abi. Buna sağ tık yapalım. Buradan özelliklere basayım. Buradan ayrıntılara gireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 336'ya 292 formatında şu an kullandığımız fotoğraf. Ama maalesef Minecraft sadece 64x64'e izin veriyor. O yüzden bunun boyutunu küçültmemiz gerekiyor. Bunlar için bir sürü ekstra program var. Mesela Photoshop'tan gidip direkt 64x 64 şeklinde bir çalışma yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi böyle uğraşmak yani istemezseniz gelirsiniz buraya, Picresize yazarsınız. Ya birçok fotoğraf editleme sitesi var arkadaşlar. Online photo editor falan yazın. Ya online fotoğraf editleme falan yazın, çıkacaktır zaten. Buraya Alex'imizi yapıştıralım. Continue to edit picture diyelim. Bunu dedikten sonra arkadaşlar burada sizlere seçimler falan sunuyor arkadaşlar. Biz tabii ki bunlardan hiçbirini yapmayacağız. Biz kendimiz istediğimiz şekilde büründürmek istiyoruz bu fotoğrafı. O yüzden custom size'a tıklıyoruz. Width'ini 64 yapıyoruz. Height'ini de 64 yapıyoruz. Sonracığıma burada I am done. Ya her şeyi hazırladım. Benim fotoğrafımı bana ayarla diyorsunuz. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık bekletecek bizi ama hemen olur ya. Hemen olur, aynen oldu zaten. Buradan view image yapabilirsiniz veya direkt diske kaydet diyebilirsiniz. Ben direkt diske kaydet yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde diskimize kaydedildi. Şimdi birazcık küçültelim abi. İndirilenlere gel abi buraya. Şöyle şunu şuraya indir. Tamamdır. Sorunsuz bir şekilde Alex'imizi bulduk arkadaşlar. Şimdi buna sağ tık yapalım. Özellikler yapalım. Ayrıntılar yapalım. Gördüğünüz gibi 64x 64x şeklinde bunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi Esad'a gireyim ben. Esat. Buradan servers. Hangisine girebiliriz? Egg'e girebiliriz herhalde. Egg'de fazla plugin yoktur diye düşünüyorum. Aynen via versiyon falan var sadece Egg'de. O zaman Egg'imize bunu alalım arkadaşlar ve atalım. Bu arada arkadaşlar uzantısının PNG olduğundan emin olun. Eğer sizde uzantılar gözükmüyorsa buradan görünüme girin.
Dosyalarda yukarı görünüm olacaktır arkadaşlar. Burada dosya uzantıları var. Kapattığımda gördüğünüz gibi PNG'ler gözükmeyecektir. Tekrardan görünüme geleyim. Dosya uzantılarını yapayım. Gördüğünüz gibi PNG şeklinde gözükecektir. Bunu şimdi sağ tık yapın arkadaşlar. Server icon yapın. Ve kaydedin. Icon. Enter'ımıza basalım arkadaşlar. Şimdi bu jarımızı başlatalım. Nerede bizim start button'ımız? Button'ımıza bastım. Bakalım başlasın serverımız. Direkt localhost'umuz hazırda. Hatta şöyle ekleyelim. Localhost. Done yapalım. Birazdan burada Alex'imizi göreceğiz arkadaşlar. <laughs> Alex'imizi göreceğiz inşallah. Serverımız açılı dursun bakalım. Bu arada şöyle şuradan da yapabilirsiniz mesela arkadaşlar. Araştırmayla falan da böyle şeyleri bulabilirsiniz. Mesela Spigot server icon yazarsınız. Mesela direkt site falan çıkacaktır. Aynen zaten çıkmış en başta. Bir makale yapmışlar bununla ilgili. Burada zaten arkadaşlar hızlı bir şekilde size anlatıyor. Aynen arkadaşlar, mesela PNG olmasından bahsediyor. Sonra 64x 64x olmasından bahsediyor. Ya buraları okuyarak falan da yapabilirsiniz ve anlattığım şekilde de uygularsanız aynı kapıya varacaksınız. Ben şimdi Opera GX'i kapatayım. Bilgisayarımı fazla yormasın arkadaşlar. Serverımız sorunsuz bir şekilde başladı sanırsam. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir 5-10 dakikadır niye server'a girmiyor, niye server'a girmiyor diye düşünürken arkadaşlar, bunun portunu ben doğru mu yazıyorum falan diye baktım arkadaşlar. Ben bu Minecraft server'ın portunu 255 52 yapmışım. Normalde default 65'tir ya, o yüzden bağlanmıyormuş. Portunu kontrol ettikten sonra bunu da portunu editledim. 255 52 yaptım ve sorunsuz bir şekilde Alex resmimiz gördüğünüz gibi buraya geldi. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Sorularınız falan olursa dediğim gibi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz veya Discord sunucumuza da sorabilirsiniz. Bu arada şeyi söylemeden geçmeyeyim. Arkadaşlar, eğer bir bungeecord sunucunuz varsa bunu Spigot dosyasına değil de bungeecord dosyasına atıyorsunuz. İsmini server icon yapıyorsunuz, yani bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esen kalın.
But you can tell ups from downs. It's all alright.